Herkese merhaba. Bugün hani o sürekli etrafımızda gördüğümüz salıncaklar, sarkaçlar var ya, işte o hareketlerin yani basit harmonik hareketin ardındaki inanılmaz sır perdesini aralayacağız. Günlük hayatın ritminde saklı bu şık fiziği anlamaya hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Parktaki bir salıncak, gitarın titreyen bir teli ya da o eski duvar saatlerinin sarkacı. Hepsinin ortak bir noktası var, sürekli, ritmik bir şekilde gidip geliyorlar. Aslında bu hareketler o kadar hayatımızın içinde ki çoğunlukla arkasında yatan fiziği hiç sorgulamıyoruz bile. Peki bu birbirinden çok farklı görünen hareketlerin ortak sırrı ne olabilir? Hepsini aynı fizik kuralıyla açıklayan o temel şey ne? İşte şimdi hep birlikte bu sorunun cevabını arayacağız. O zaman gelin işe en temelden başlayalım. Nedir bu harmonik hareket? Aslında tanımı çok basit. Bir cismin bir denge noktası etrafında iki uç nokta arasında periyodik olarak yani düzenli aralıklarla sürekli gidip gelmesi. Hepsi bu. Temel fikir bu kadar net. Ve şimdi geldik işin en can alıcı, en sihirli kısmına. Basit harmonik hareketi bir daha asla unutmamanızı sağlayacak o büyük sırrı açıklamaya. Hazır mısınız? Şimdi şunu hayal edin. Sabit bir hızla dönen bir cisim var. Bir tekerlek gibi. Biz bu tekerleğe yandan bir ışık tutsak, duvardaki gölgesi ne yapar? İşte o gölge sadece iki nokta arasında gidip gelir. İşte bu gölgenin hareketi basit harmonik hareketin ta kendisidir. Bütün sır bu.
Bakın, Wikipedia'daki tanım da tam olarak bunu söylüyor. Dairesel hareketin iz düşümü. İşte bu fikir, bu benzetme konunun geri kalanını anlamak için bizim anahtarımız olacak. Unutmayın, o karmaşık görünen salınımların hepsi aslında sadece bir çemberin basit bir gölgesi.
O zaman madem elimizde böyle güçlü bir anahtar var, gelin bu gölgeyi kullanarak bütün kavramları tek tek çözelim. Mesela ilk soru. Bu gölge merkezden en fazla ne kadar uzaklaşabilir? Cevap çok bariz değil mi? Tabii ki çemberin yarıçapı kadar. İşte fizikte bu maksimum uzaklığa genlik diyoruz. Kısacası genlik, o dairesel hareketin yarıçapının ta kendisi. Ne kadar büyük yarıçap, o kadar geniş salınım. Yani evet, resmi tanımıyla genlik, denge konumuna olan maksimum uzaklık. Ama bizim için ne? Sadece çemberin yarıçapı. Peki, ikinci soruya geçelim. Bu gölgenin bir tam gidip gelmesi ne kadar zaman alır? Buna da fizikte periyot diyoruz. Ve sürpriz, bu da yine dairesel hareketle birebir aynı. Yani çemberdeki cisim bir tam turunu kaç saniyede tamamlıyorsa, gölgenin bir tam salınımı da tam olarak o kadar sürüyor. Peki ya hız? Hız nasıl değişiyor? Yine o gölgeyi gözümüzün önüne getirelim. Gölge tam ortadan geçerken vın diye geçer, en hızlı olduğu an orasıdır. Ama uçlara yaklaştıkça yavaşlar, yavaşlar ve tam kenarda, hani o geri döneceği noktada bir anlığına durur, hızı sıfır olur. Tıpkı bir salıncakta en tepeye çıktığınız o an gibi. Bir an durup sonra geri kaymaya başlarsınız. İşte olay bu.
İyi de bir saniye, bu cisim neden sürekli merkeze geri dönüyor? Yani onu zorla merkeze çeken bir şey olmadı, değil mi? İşte bu hareketi yöneten o gizemli kuvveti konuşalım şimdi.
Bu kuvvetin adı geri çağırıcı kuvvet. Adı üstünde zaten, cismi sürekli denge konumuna geri çağırıyor. Ve iki tane çok basit huyu var. Birincisi, yönü her zaman ama her zaman merkeze doğrudur. İkincisi, şiddeti senin merkezden ne kadar uzaklaştığına bağlı. Ne kadar uzağa gidersen o kadar kuvvetli bir şekilde seni geri çeker. Olay bu.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim pratiğe. Özellikle sınavlarda karşımıza çıkan o meşhur iki örneğe, sarkaçların o güzel dansına.
İşte karşınızda yaylı sarkaç ve basit sarkaç. İkisi de basit harmonik hareketin en kral örnekleri. Ama dikkat, dışarıdan benzeseler de onların salınım sürelerini yani periyotlarını belirleyen şeyler birbirinden tamamen farklı.
Şimdi yaylı sarkaçla başlayalım. Periyodunu yani bir gidiş geliş süresini işte bu formülle buluyoruz. Gözünüzü korkutmasın, aslında çok mantıklı. Bakın, formüldeki M kütle demek. Yayın ucuna daha ağır bir şey takarsan ne olur? Cisim hantallaşır, salınım yavaşlar. Yani periyot uzar. Mantıklı. Peki K ne? O da yayın sertliği. Yayı daha sert bir yayla değiştirirsen cismi daha hızlı geri çeker, salınım hızlanır, yani periyot kısalır. Ve en ama en önemli nokta. Bu formülde yer çekimi var mı? Yok. Yani yaylı sarkacı alıp Ay'a da götürseniz, Jüpiter'e de götürseniz periyodu değişmez.
Peki, gelelim basit sarkaca, yani ipin ucundaki kütleye. Onun formülü de bu. Bir saniye, fark ettiniz mi? Harfler bambaşka. M ve K gitti, yerine L ve G geldi. İşte bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü burası en kritik nokta. Basit sarkacın periyodu ucuna astığınız kütleye bağlı değildir. Evet, yanlış duymadınız. O ipin ucuna ister bir fil asın, ister bir tüy. İpin boyu aynıysa salınım süreleri de aynıdır. Peki neye bağlı? İpin uzunluğuna yani L'ye ve yer çekimine yani G'ye. İp uzadıkça daha yavaş sallanır, yer çekimi arttıkça daha hızlı sallanır. İşte bu iki sarkaç arasındaki fark sınavlarda en çok yoklanan bilgidir, aklınızda bulunsun.
Ve işte yine en başa döndük. Gördünüz mü? Formüller, kavramlar, sarkaçlar hepsi tek bir yere bağlanıyor. Ne zaman kafanız karışırsa, ne zaman bu konu zor gelirse sadece şunu hatırlayın. Bütün bu karmaşık görünen salınımlar aslında sadece dönen bir çemberin duvara düşen gölgesinden ibaret.
Ve bitirirken aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Peki bu ritmik salınım sadece fizikteki sarkaçlara, yaylara mı özel, yoksa aslında bu atomların titreşiminden gezegenlerin yörüngelerine, hatta belki de hayatın kendi döngülerine kadar evrenin dokusuna işlenmiş temel bir ritim olabilir mi? Belki de evrenin kendisi dev bir senfoni gibi bu basit harmonik hareketle ritim tutuyordur. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.